Sektör temsilcileri ve alanında uzman kişilerin katılımıyla gerçekleştirilen Deniz Turizmi Çalıştayı Samsun Büyükşehir Belediyesi Şehit Ömer Halisdemir Toplantı Salonu'nda yapıldı. Çalıştayın başında söz alan on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yetkin Bulut, Samsun'un deniz turizmindeki artıları ve eksilerinden bahsetti.
Bu çalıştayın sonucunda ortaya çıkartılacak olan eylem planında tüm bu katılımcıların katkısıyla beraber aslında kentin karar alma mekanizmalarında da işlevsel bir fonksiyona sahip olacağını ümit ediyoruz.
Vali Orhan Tavlı ise konuşmasında kentin birçok alanda geniş turizm potansiyeline ulaştığını, deniz turizmini de sağlık ve diğer alanlarda olduğu gibi potansiyeline ulaştırmak için bu çalıştayı düzenlediklerini ifade etti.
Samsun'da dört mevsim turizmin yapılması, turizmin çeşitlendirilmesi anlamında ve yeşilden maviye bir yolculuk olan Samsun'un deniz turizminden hak ettiği payı alabilmesine deniz, tarih, kültür, gastronomi, spor ve sağlık turizmi alanlarında gerçekleştirmeyi planladığımız deniz turizmi çalıştayını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Tabii Samsun'umuz yaz, kış, doğa, spor, kaplıca, inanç, kültür, tarih, sağlık turizmi açısından da önemli bir destinasyon olma potansiyeli bulunuyor. Her yıl altı yedi milyondan fazla göçmen kuşun ağırlandığı, beş yüz kuş türünden üç yüz altmış beşine ev sahipliği yapan Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü dünyaca ünlü kuş cenneti var. Kruvaziyer gemisinin Samsun'a uzun yıllardan sonra gelmesi de Samsun'un yaptığı tanıtımla ilgili oradaki sektör temsilcilerin de ilgisini çektiğinden dolayı Samsun'a iki sefer düzenlediler. iki bin yirmi dört yılında da bu kruvaziyer gemisiyle gelen misafirlerimizi kırk elli sefer daha Samsun'umuzda ağırlamak üzere planlamalar, çalışmalar hep birlikte yapmaktayız. Plajların belki Miami plajlarıyla daha ötesinde olduğunu bunu görüyoruz. Hatta biz gastronomide Samsun pidesini, işte Samsun tridini, farklı şeyleri, nokulları öne çıkarmaya çalışırken herkesin çok doğal karşıladığı Karadeniz'in en güzel balıkları, belki Türkiye'nin, dünyanın en güzel balıklarını Samsun'da yenebildiğini, en yüksek derecedeki deniz avcılığının Samsun'da yapıldığını paylaşmıyoruz kimseyle. Türkiye'deki en güzel lezzetli balıklar da, doğal balıklar da temiz Karadeniz'in Samsun sularında çıkmakta. Samsun mutfağını da bu güzel balıklar süslemekte. Rus kruvazör gemisinin buraya gelmiş olması bir başlangıç sadece. Samsun'un güzelliğini Karadeniz bölgesinde yaşayan diğer dost ülkelerle de paylaşmayı düşünüyoruz. Avrupa'dan da çok sayıda misafir almaktayız. Sağlık turizminde de misafirlerimiz çok farklı ülkelerden gelmekte. Deniz turizmi Çalıştay'ın ülkemize, Samsun'umuza ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ederken